Herkese selamlar canlarım. Ben Ceren. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sweet Bonanza 1000'deyiz. Yine küçük bir kasamız var. 1400 TL'lik. Sizlerle katlamaya, kazanmaya çalışacağız. Şöyle küçükten değil 600'lük alımımızı yaptık. Az da olsa ikiye bölmeye çalıştım. Haydi bakalım 100x geldi. Harikasın lütfen. Abi biraz daha zorlayabilirdin sanki ya. Sanki biraz daha olabilirdi. Ama yine fena değil. Verdiğimizi aldık. Uzatma da verdi. Canını yediğim. Güzel çarpanlar iniyor. Haydi bir tanem. Böyle küçük kasalarla oynamayı seviyorum. Yani yüksekse eğer. Bazen de yüksek kasayla oynuyorum. Kazancı bağlı ya. Son. Hiç fena değil. 600'e 900. Süper. Şöyle bir düzleyelim. 800'lük alalım. Kasamız 1000 TL'cik kaldı. Haydi hayatım boş geçme lütfen. Ver üzümleri. Son 2. Yani biraz yedi bu el ama yapacak bir şey yok. Şöyle hızlıdan şöyle bir iki tur çevirelim. Oyuna gireriz belki düşüncesiyle. Ne güzel de patlıyor. Şöyle 1200'lük alalım. Tüh. Kapatmadık.
Erikler geldi. Muz. Karpuz. Güzel pembeler. Hadi hayatım. Bir çarpan daha yeşil de gelir. Of. Neyse taklamız güzel. Çarpanımız da fena değil. Güzel ya. Kazancımız yok ama kaybımız da yok şu anlık. Güzel ekran. Bir çarpan daha. Neyse fena değil. En azından uzatmamız da var. Kasa bir anda 4000'e çıktı arkadaşlar. Güzel ekran bak, güzel ekran. Sola bakın nasıl sıralı sıralı indiriyor. Güzel. Abi. Çarpanımız az ya. Uzatma uzatma. Uzatma vere vere bir hal oldu ya. Bu kadar da istemiyoruz kardeşim. Haydi boş geçme. Duydu beni. Güzel olabilir. Lütfen 2 yetmez ama ya. 2 yetmez ya. Son 3. Maviler. Hadi abi ya lütfen. Son. Neyse hiç fena değil. 1200'de 5200 TL arkadaşlar. Harika bir alımla şöyle 1000 liralık alalım. Dediğim gibi yüksek bir kazanç elde edince bir tık düşürüp öyle alıyorum. 1200'lük almıştım. Bir tık düşürdüm. 1000'lik aldım. Öyle devam edeceğiz ve pembeler geldi. Ama kesti bir anda kendini. Yetersiz. Harcandı yani orada. Güzel taklamız güzel. Ver abi ya. Şöyle işe yarar bir çarpan atsaydın.
Artık verdiğimizle eşit almayalım yani. Fazlasını alalım değil mi? Böyle bir yükselişe geçelim artık yani. <clears throat> Neyse. Yine de bir kaybımız yok. Ne yapsak? Şöyle 1400 iyidir. Hadi canını yediğim. Kesme abi kendini ya. Sal gitsin ya vallahi. Şöyle artık yüksek oynamanın vakti geldi değil mi? Yapıştırdık 4000'liği. Haydi bakalım. Bir bol şanslarınızı alırım. Eğer başlangıçta yapmadıysanız. Destek amaçlı istiyorum arkadaşlar. Yalnız olmadığımı bileyim diye. Güzel ekran. Güzel ekran abi. Adamsın abi. Devam et lütfen. Lütfen bir çarpan daha. Lütfen. Abi lütfen ya. Bak taklaya bak. Ananı avradını. 200 takla oldu ya. 200 takla. Bunu daha iyi değerlendirebilirdik. Yine fena değil. Evet. Ne yapalım? Şöyle bir düzledik. Altılık. Alalım ya. Bir güvenemedim çünkü oyuna da. Yapacak bir şey yok ya. Ne olacaksa olsun, ne olacaksa olsun.
Kalplere bak. Belki pembe. Bak taklamız yine güzel abi. Yine güzel taklamız. İndir. Ananı avradını geçti ya. Boşa gitti ya. Bak yine taklamız güzel. Yine taklamız güzel. 5 yetmez. 5 yetmez. Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Böyle olmaz ya. At adam akıllı şuraya ya. Hadi abi lütfen. Lütfen güzel ekran. Bir çarpan daha. Harikasın. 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 Sonunda. Vallahi sonunda 22.000'i koyduk. Koyduk be. Harikasın oğlum. Harikasın. Şu kasaya bak. 24.000 arkadaşlar. Şöyle daha fazla eritmeden şöyle bir kez daha denemek istiyorum. Şöyle 4000'lik alalım. Dediğim gibi zaten küçük bir kasayla geldik. Bu rakama da kolay ulaşmadık yani. Zar zor ulaştık. O yüzden eritmeden kaçarız yani. Verdiğini verdi, vermediğini kendine saklasın. Güzel. Bak taklaya bak. Ananı avradını. Yine güzel taklamız ama. 3 yetmez. 3 yetmez de ona. Mavi. Erik. Muz. Ne yapıyor bu çarpanları? Saklıyor mu ya? Güzel. Güzel abi. Biraz daha zorla lütfen. Bir çarpan daha. Neyse dediğim gibi verdiğini vermedi, verdiğini verdi, vermediğini kendine saklasın dedik. Güzel ya, kasamız 23.400 arkadaşlar. Kalalım burada. Oynadığım güvenilir sitelere ve Telegram adresimi yoruma bırakıyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.